Allah tesbihe layıktır. Allah övülmeye layıktır. Allah çektiği yere gidilmeye layıktır. Allah hatırı kazanılmaya layıktır. Allah yasaları uygulanmaya layıktır. Allah beğenisine bir ömür tüketilmeye layıktır. Siz bilirsiniz. İsterseniz Allah'ı kale almadan bir hayat yaşayın. İsterseniz Allah'ı diskalifiye ederek bir hayat yaşayın. İsterseniz Allah'ın sizden istediği kulluk programının tamamen dışında bir hayat yaşayın. Siz bilirsiniz. Ve ileyhi turcaun. Ama şunu unutmayın ki sonunda dönüşünüz O'nadır. Hesabı O'na ödeyeceksiniz. Faturayı O'na ödeyeceksiniz. Sonunda O'nun değer yargılarına teslim olacaksınız. Hadi cehenneme demişse el mahkum gitmek zorundasınız. Neyse hadi bağışladım cennete demişse cennete gideceksiniz. Yani sonunda onun hükmüne boyun bükmek zorunda kalacaksınız. Öyleyse ey Müslümanlar, bırakın insanların beğenisine bir hayat yaşamayı, bırakın insanların alkışına, teveccühüne bir hayat yaşamayı da Allah'ın beğenisine bir hayat yaşayın. Allah'ın övgüsüne, Allah'ın rızasına bir hayat yaşayın. Tüm dünya beni sevmiş, tüm dünya beni alkışlamış, tüm dünya benim önümde secdelere kapanmış, beni takdir etmiş. Rabbim sevmiyorsa ne yazar? Tüm dünya bana düşman kesilmiş. Tüm dünya benim üstüme gelmiş. Tüm dünya beni yuhalamış. Rabbim beni seviyorsa, Rabbim beni beğeniyorsa ne yazar? Çünkü cennet ve cehennem insanların değil ki, cennet ve cehennem Allah'ındır. Sonunda ben insanların değer yargısına gitmeyeceğim. Sonunda beni insanlar yargılamayacak. Beni Rabbim yargılayacak. Öyleyse aman ha, Allah'ın beğenisine bir hayat yaşayalım. Allah'ın rızasına bir hayat yaşayalım.